Arkadaşlar, batık gemiyi kim iyi söylüyor?
Yoksa.
Video elden ele dolaşıyor. Karşınızda Eren Karayılan.
Haydi Eren. Ha şöyle ya. Allah Allah.
Batık bir gemiyim aşk limanında, kader bu deyip de avutma beni. Hasret kapımızı çaldı sonunda.
Ee, güzel.
Öf.
Senden son dileğim, unutma beni. Ayrılık çıktı ama sevda falında.
Helal!
Ümit çiçeklerim soldu, soldu dalında. Artık başkası.